Öncelikle bakın telefon işletmeci yapıyoruz. İlk baş arkadaşımın Mehmet Cavit'i arayalım. Mehmet Cavit'i de arkadaşlar. Hmm. Aradım. Aç. Mehmet Cavit.
Evet.
Bir dakika dur, seninle bir şey konuşacağım. Mesela diyelim ben senin telefonla işlettim. Bir de videodayım. Bana kızar mısın?
Hayır.
Niye?
Bir de böyle sen benim telefonla işletemezsin ki. Çünkü telefonum orada değil.
Tamam. Yok yok, hani seni arayıp böyle telefon şakası yapsam. Videodayken.
Orada mı?
He? Ya mesela videodayım, sana telefon işletmesi yapıyorum.
Hı hı.
Ne yaparsın?
Beni mi?
He.
Hiçbir şey. Yüzüne kapatırım. Zaten senin, senin numaran bende kayıtlı olduğu için şey olmuyor. Adın çıkar.
Yok yok, şimdi ben seni aradım ya.
Hı hı.
Ha, aradım.
Evet.
Şimdi ben mesela videodayım.
Evet.
Seni böyle telefonla konuşarak gıcık ettirmeye gıcık ediyorum. Bir de videodayım. Bunu da YouTube'a atıyorum. Bana kızar mısın?
Tabii kızarım götoş.
<laughs> Küser misin?
He?
Küser misin?
Tabii oğlum küserim. Bir daha hayatım boyunca konuşmam.
Sen benim kanala abone misin?
Ne?
Sen benim kanala abone misin?
Hayır.
Hı, tamam. Tamam kanka, hadi görüşürüz.
Kanka.
Hı.
Ara beni dedin. Aradım işte.
Annem arıyor, anne.
Vay vay. Kapat sonra ara beni.
<laughs> Allah. Gençler. Şimdi gençler sıra geldi Enes'e. Enes'i arayalım. Enes. Hı, arayalım. Gel arkadaşlar şöyle siz de görün. Ha, durun hatta ben. Şöyle yapayım. Gençler hatta bakın siz de göreceksiniz. Ama Mehmet Cavit'i gıcık ettik.
Umut kanka.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Biliyor musun daha dün ben şey Mehmet Cavit'i, Mehmet Cavit diye bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
Daha demin videodaydım da onu işlettim.
İşlettim derken?
Telefon şakası yaptı bana.
Bir dakika Melih, bir dakika. Bir dakika Umut.
Tamam.
Şimdi anlatabilirsin.
Ya şey benim hani bir tane arkadaşım var Mehmet Cavit diye.
Evet.
Onu telefonda işlettim.
Nasıl işlettin onu da anlat.
Ya bak şimdi ee, ya videodayım. Onunla dalga geçtim böyle. Sonra dedim bak videodayken e, seni işletirsem bana kızar mısın falan dedim. Bir de bunu YouTube'a koysam dedim. Kızmak kalmaz dedi, küserim dedi. Dedim kanalıma...
Abi, sana bir soru sorabilir miyim?
Hı hı.
Umut.
Efendim?
Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Sor. Kanka sen Hunger Games'leri falan nasıl e, şey yaptın?
Nasıl mı?
Efendim?
Ya ben onu sana sonra anlatırım. Ya bir şey sor.
Efendim?
Ben onu sana sonra anlatırım.
Kanka şimdi anlat belki anlarım.
Yok sonra anlatacağım.
Hı?
Mesaj, mesaj halinde hepsini atarım.
Mesajda mı anlatıyorsun kanka?
Hı hı.
Umut.
Ne?
Mes- mesajda mı anlatacağım?
Yes.
Tamam o zaman kapatıyorum.
Yok yok kapatma kapatma.
WhatsApp'ı açıyorum. Ben mesela.
Kapatma. Kapatma. Kapatma.
Niye?
Ya şey ee, arkadaşlar senin videonu beğenmiş.
Merak ediyor.
Beğenmiş arkadaşlar videonu.
Teşekkür ederim. Buradan da iletimi yollarsan sevinirim.
Ve kanka bir şey söyleyeceğim. Sizin buzdolabınız çalışıyor mu?
Evet.
İçinde birisi var mı?
Ne?
<laughs> Adam. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya tek beni, tek onu mu işleteceksin yoksa bütün milleti mi işleteceksin? Onu da bana bir söyler misin?
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Bizim buzdolabında ne var? Yemeklik var. Buz var yani. Dedim. Yok.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Kanka görüşürüz.
Kanka dur, sana bir şey demem lazım.
Bir dakika sus Melis. Efendim?
Sana çok büyük bir haber vereceğim.
Hadi bakalım ver. Ama işletme.
Kanka bugün Kanka bugün birazdan YouTube kanalına gir.
Evet.
Seni bir de Mehmet Cavit'e işlettim.
Kime?
<laughs> Sen de Mehmet Cavit'e.
Abi. <laughs> Ne dedi?
<laughs> Kanka, kanka videodayız.
Maşallah bana.
Kanka sen var ya.
Ay, gülmekten çatladım. Oğlum ölüyorum lan.
Kanka sen yok musun? <laughs>
Hadi selamını da ilettim.
Arkadaşlar eğer duyuyorsa haber vermek istiyor. Mikrofon açık mı şu an telefonun?
Oğlum telefon değil, tabletten çekiyor. Hem de gör...
Tamam, açık mı şu an ses?
Evet.
Arkadaşlar bu adama sakın güvenmeyin.
Kanka ama...
Güvenirseniz hata yaparsınız, bunu bilin.
Kanka ama... Yani iyi işlettim ben seni.
Oğlum işletmek ne lan? Bitirdin beni.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abi WhatsApp açıyorum.
<laughs> Ne?
WhatsApp açıyorum. Konuşacağız.
Tamam <laughs> tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Çok komik bir video oldu. <laughs> Tamam Mehmet Cavit o kadar değil de bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay.